Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle. Yuvaları dağılmış bir avuç Yılmaz erle. Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız, kıpkırmızı ufuklardan taştı al bayrağımız. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmaz erle. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti. Zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti.